Bir alkışla teşekkür ediyoruz. Çorumlular hemşerisini bağrına basıyor, seviyor. İnşallah tüm Türkiye'de de Oğuzhan kardeşimizi dinleyeceğiz. Cumhuriyetimizin yüz ikinci kuruluş yıl dönümü bu vesileyle Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Tabii başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere, onun silah arkadaşları olmak üzere, bizlere böylesine cennet bir vatan bahşeden tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Mekanları cennet olsun. Tabii biz de Türk gençliği olarak tüm mazlumların umudu olduğumuzun bilinci ve şuuruyla bilimde, sanatta, kültürde, sporda, her alanda ileri ülkeler düzeyine Allah'ın izniyle çıkıyoruz ve çıkacağız. Bunu Türk gençliği mutlaka başarıyor ve başaracak. Gençlerimizle gurur duyuyoruz. Sizlerle gurur duyuyoruz. Tabii ben sözü sanatçımıza, sözü müziğe bırakmak istiyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Cumhuriyet Bayramımız tekrar kutlu olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Onun eli sevme, sevme gibi, sevme, sevme. Ay bir yandan sen bir yandan sar beni. Tekrardan görüşmek üzere. Herkes Allah'a emanet olsun. Kocaman alkışlar.
Bugün bana ait, bugün benim. Şimdi eşitlendik, tamam mı? Aha, sana vurulduğumu nereden çıkardın? Nereden çıkardın? Ölçüleri ne masum güzeldi. Ölçüleri ne masum güzeldi.
Pis yalancılar sizi.
Yağmura ne gerek var gel, var gel. Aşığım gel. Sen bana aldırma gel. Yağmura ne gerek var gel.
Yıkılasın İsrail, enkazını göreyim, sana ülke diyeyim, yüzüne tüküreyim. Unutamam seni, unutamam, unutamam seni, unutamam seni, unutamam seni, unutamam seni, unutamam. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz, sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Düşlerimde büyürüm, büyürüm. Bir sen olurum, bir ben ölürüm. Bu akşam ölürüm sırf senin için.
Devletimizin, Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüz ikinci yılını kutladığımız bu günlerde Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun, mutlu olsun.